Selam arkadaşlar, ben Aleyna Barut. Bugün sizlerle beraber yine gezme videosundayız. Bugün Beyoğlu'nu gezeceğiz. Ben arkadaşlarımla buluşacağım. Kalabalık bir grup olacağız ve birçok mekan gezeceğiz. Hadi videoya geçelim.
Selamlar olsun.
Arkadaşlar Ömer Hayyam durağındayız. Biz e, arkadaşlarımı bekliyorum. Normalde e, en erken ben gelmem ama onlardan önce geldim ilk defa. Ve bu büyük bir başarı Aleyna Barut için. Neyse, bekleyelim. Ama beklemek hiç güzel bir şey değilmiş.
A few moments later. Two thousand years.
Arkadaşlar ilk durağımız dürümcü. Betül ilk defa pembe giymiş.
Evet. Ay dur bir dakika, aşağıdan çekme. Ama arkadaşlar buraya mı baktınız?
Arkadaşlar biz dürümcüden çıktık. Dürümün fiyatı otuz beş liraydı. Ee, ben beğendim ama bazılarımız beğenmedi. Mesela Betül beğendin mi?
Yok, beğenmedim. Biraz hafifti ya. Adana gibi değildi.
Ya löpür löpür gömdü dürümleri arkadaşlar.
Kebap değildi.
Baharat yoktu.
Oradaki sohbet güzeldi arkadaşlar.
Löpür löpür götürdü yani.
İlla gelip yemenize gerek yok yani. Bir numarası yok.
Ya güzeldi güzel, ben beğendim. Neyse siz bir de deneyin.
Hayır, bir numarası yok.
E, fiyatı da otuz beş, ayran beş liraydı. Normal yani, bu zamanda normal. Şimdi biz yeni durağa doğru gidiyoruz. Tamam. Hadi hadi video çekelim. Hadi fotoğraf çekiyorum.
Arkadaşlar, ha pardon.
Ay.
Dur bir dakika.
Bu ortaya mı geleyim? Yok. Tamam yeter.
Benim telefondan çek.
Alo.
Ya demiyor ki kötü.
Gel Aşkım bunu söyle.
Gel şunu. Yok baba ben bunu. Aynen
Şu an video devam ediyormuş bu arada. Ben bunu şu an fark ettim.
Aleyna kapat.
Çok aşağıda.
Ben de farkındayım ama küçük tripodçuğumu getiremedim.
Ya yüzüm olmadığı kadar kilolu gözüküyor.
Hayır, fotoğraf çekeceğim.
Benim çok mu güzel?
Değil. Sen hep aşağıdan çekiyorsun. Yüzün sende tombik çıkıyor ama çekiyorsun ama.
Evet.
Niye şöyle çekmiyorsun?
Kolum ağrıyor. <laughs> Kolum ağrıyor. Hayır. İnsanlar yukarı kaldırınca bakıyorlar. Alttan bakınca bakmıyorlar. Yani daha alışamadım.
Sen YouTuber olacaksın.
Ama milletin küçücük şeyleri var, GoPro'ları var. Benim gibi kocaman hayvan gibi telefonları çıkarmıyorlar.
Yani artık GoPro'lar da kocaman olmuş.
Ya unutmuşum orada ya.
Benim GoPro'lar da küçük.
Çünkü kendilerini görmek istiyorlar.
Hiç aklıma bile gelmedi.
Emin bunu burada mıydı?
Oo.
Şöyle dur.
İyi ki doğdun Betül.
İyi ki doğdun.
Doğdu evet.
Bu veriyor.
Hadi üfle.
İyi ki doğdun.
Hadi. Sigaran nerede?
Arkadaşlar mum falan üflemeyelim.
Arkadaşlar çalım iyi ki bitti omuzlarımda.
Sonra
Hadi ye.
efsane.
Arkadaşlar beğenmediği hiçbir şey yok. Arkadaşlar şeyden çıktık. E, Lebon'dan çıktık. Abi çok tatlıydı gerçekten. Şimdi yeni yere geçiyoruz.
Bitmesini mi bekleyeceğiz?
Merve az diyor ki biraz yavaş bırak.
Safiye ile Naci'nin oturduğu yer. Safiye de yaparsak çıkarmış. <laughs> Bu da Naci'nin kuşu yok şu an. Naci. En uyumlu şu an Melike gözüküyor bence. Arkadaşlar Harry Potter'ın çekildiği yer. <laughs> Arkadaşlar şu an biz Galataport'tayız. Ve her yerde köpek var. Bence bu köpek sorununu çözmeleri lazım. <laughs> Ama öyle değil mi? Her yerde bir köpek var sanki. Her yerden bir köpek çıkıyor.
Aa, çok insanlar bir de ölüyorlar her.
Ben yorum bile yapamıyorum. Bizim üniversitede daha çok var.
Aynen.
Arkadaşlar Galataport genel anlamda böyle Avrupa tarzına benzemiş. Ve güzel olmuş bence. Ara ara böyle. Hatta buraya bir tane gemi yapacaklarmış. Geminin işte gemi buraya gelecek. Pasaportunu turistler gösterecek. Böylelikle buraya gelip hem alışverişini yapacaklar hem gezecekler. Hem de İstanbul'un tam ortası Karaköy'de. Bence güzel olmuş. Siz de bir buraya bir bakın derim. Galataport'a geldik. Şu an kahve dünyasındayız. Daha Starbucks'tayız. Şimdi Aziz'in doğum gününü kutlayacağız.
Oğlum bu kimin şeyi ya? Heh, şu kadın eli yanmasın.
Suları alsak mı?
Bu sular ne ya?
Hadi götürün.
Sönecek ha.
Bence sönmez sönmez. Yavaş git. O zaten anlamıyor. Sönmedi.
Plus plus da.
İyi ki doğdun. <laughs>
Hemen üfle vallahi şu an.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim. Ya. Arkadaşlar şu an sizlerle beraber.
Ne yapalım artık arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, bugün iki tane doğum günümüz vardı. Betül ve Aziz arkadaşlarımız tamı tamına yedi yılımız oldu. Her ikisiyle de hem güzel günlerimiz hem kötü günlerimiz oldu. Ama kötü günleri hatırlamıyoruz. Çünkü iyi günlerimiz daha fazla. Çünkü onlar bizim dostlarımız. Çünkü onları çok seviyoruz. Çok.
Birisini desene on dört Şubat falan.
Ha bir de bu arada biliyor musunuz?
Aziz.
Aziz'in doğum günü on dört Şubat'ta. Aziz'in talepleri size sesleniyorum.
Aziz taleplerini.
Hem sevgililer gününde
Adama
Evet.
hem taş batmasın ayağına acıtmasın asla.
saldırıyorlar lan.
Doğum günün kutlu olsun. Hep sen ol yanımda.
Şimdi o taksi.
Bu kadar biliyorum.
<laughs> Muzaffer oku Muzaffer.
Muzaffer, doğum günü ne de söylesene, ben bilmiyorum bunu.
Vermem Vermem
İyi ki doğdum Muzaffer. Hep Allah için.
Merve bayağı izlemiş o videoyu. <laughs>
Hep hayır işleseydin de. Ama haç kolyesi yok ya.
Doğum günün kutlu olsun.
Arkadaşlar bizim şimdilik videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I'm gon' quit this shit before it fucks me up.